Sayın noterim ve ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli Ankaralı hemşerilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Ankara Şerefli Koçhisar Toplu Konut Projesi'nin kura çekişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube adresinden canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişe başlamadan önce çekiliş hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü yapılacak kura çekişlerimizde 2+1 27 konut için toplamda 143 adet başvurumuz bulunmaktadır. Asil hak sahiplerinin kura çekişi tamamlandıktan sonra 27 adet yedek hak sahibi belirlenecektir. 3+1 konutlarımızda ise 6 konut için toplam 40 başvurumuz bulunmaktadır. Burada da yine kalan başvuru arasından 6 adet yedek hak sahibi belirlenecektir. Kura çekişlerimiz Ankara 66. Noterliği denetiminde otomatik kura sistemine gerçekleştirilmektedir. Çekiliş sonuçları not onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfasından ilan edilecektir. Kura çekişlerinin şimdiden tüm Ankara'da hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor ve 2+1 konutlarımızın kura çekişiyle canlı yayınımıza devam ediyoruz.
Asil hak sahiplerimizin kura çekişini tamamladık. Şimdi 27 adet yedek hak sahibi belirlenecek. 2+1 konutlarımızın kura çekişini tamamladık. 3+1 konutlarımızın kura çekişine devam edeceğiz. 3+1 6 konut için toplamda 40 adet başvurumuz bulunmakta. Kalan başvuru arasından 6 adet yedek hak sahibi belirlenecek. Hazırlıklarımız tamamlandı. 3+1 konutlarımızın kura çekişi canlı yayınımıza devam ediyoruz. Asil hak sahiplerimizin kura çekişini tamamladık. Şimdi kalan başvuru arasından 6 adet yedek hak sahibi belirleniyor. Ankara Şerefli Koçhisar Toplu Konut Projesi'nin kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Ankaralı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.